Şimdi bunun bir karşılığı Dukas tarihinde var ama bu İstanbul'un fethinden sonra yazılmış bir kaynak ve yer yer karışıyor.
Hı hı.
Ve onun dışında Latin kayıtlara baktığımız zaman 1391'de bir kadı zaten mevcut İstanbul'da, Konstantinopolis'te. Dolayısıyla bu 1396'dan önce olmuş olan bir şey olsa gerek. Bununla ilgili de David Jacoby'nin bir makalesi var. 1396'da belki bunlar tekrar yeniletildi, belki bir mahalle şart koşuldu. Muhtemelen 7. Ioannis de 1399'da var olan kadı anlaşmasını yeniledi. Çünkü 1391'de Latin kayıtlara göre bir kadı var. Aynı şekilde 13. yüzyılda yapılmış bir cami de var. Bunu da 8. Mihail Palaiologos Memlüklerle bir ittifak kurmak istiyor. Onlara jest olsun diye yapılıyor. Çünkü zaten hem artık Müslümanlarla nasıl diyelim savaşmanın yanı sıra siyasi, diplomatik, ekonomik ilişkileri var. Hem de Konstantinopolis'te çok sayıda Türk ve Müslüman tüccar var.
Hı hı.
Dolayısıyla kesinlikle bir kere 1390'larda evet bir kadı var, camileri var ama mesela mahalle konusunda
Ama cami Tuğrul Bey zamanında da vardı.
tabii var.
Hatta Emeviler zamanına kadar, Muaviye devrine kadar tarihi geçmişi götürülen bir cami var.
Tabii.
Bugünkü Arap camisini o cami diyorlar. Arap camisi değil artık, bunu biliyoruz.
Değil.
Çok 16. yüzyılda Faslılar için kurulmuş bir mahalle ama büyük ihtimalle, çünkü ortadan Eyüp el Ensari'nin türbesini fetihten sonra Akşemseddin buluyor, keşfediyor ya yerini.
Muhtemelen çünkü o 4. Haçlı seferinde yanmış o yapılan ilk.
Ama daha önce Marius Kanar, bilirsiniz onu, Eyüp Sultan'a ait bir türbenin birinci kuşatmadan itibaren zaten var olduğunu, hatta Bizanslılar tarafından da ziyaret edildiğini, yağmur duası yapıldığını, bunun da kuvvetle muhtemel Latin istilası sırasında yıkıldığını gösteriyor.
Olabilir.
Zaten daha sonra işte fetihten sonra bunun varlığını bilen ya da duyan Fatih Sultan Mehmet, onu gene konuşuruz Fatih'i, Akşemseddin'den böyle bir mezarın yerini bulmasını istiyor. Yani işte keşif yoluyla ya da manevi gücünü belki kullanarak bulmasını istiyor ama netice itibariyle böyle bir realiteyle karşı karşıyayız bu süreç içerisinde.
Tabii ve onun dışında pek çok başka kültürel temas da oluyor. Çünkü mesela Bizans ve Osmanlı sarayı arasında mekik dokuyan elçiler var. Mesela Manuel devrinde ünlü bir elçi var, Theologos Korax adında. Dukas tarihinde geçiyor. Bu kişi Türkçe de iyi biliyor. Ve 2. Murat'ın sevdiği, takdir ettiği birisi. Aynı sofrada bile yemek yemişliği var.
Hı hı.
Ve aslında bu tabii işe biçilmiş kaftan olduğunu gösteriyor. Fakat Konstantinopolis'te de bazı sonra huzursuzluklar baş gösteriyor. Çok dostane, rüşvet mi alıyor acaba padişahtan ve neredeyse linç ediliyor.
Onun yanı sıra mesela neler var? Manuel'e anlattık Ankara'da bir müderrisle olan konuşmalarını. Orada mesela Manuel eserinde diyor ki bize tercümanlık yapan Rum kökenli birisi vardı diyor. Ama hem Türkçe biliyor hem Rumca biliyor. Ya yeni din değiştirmiş, yeni öğrenmiş ya da belki ikinci kuşak. Dolayısıyla artık böyle insanlar da var. Çünkü Bizans'ın kaybettiği topraklar bir yandan Müslümanlaşıyor.
Tabii. Yani imar ve iskan. Manueli ekrana verelim.
Evet. <laughs>
Evet, yönetmenimizden rica edelim.
Ben de o zaman bir resim rica edeyim. Bakayım hangisiydi?
Olur ama ben de sulandırdığımı düşünmezseniz bir şey söyleyeceğim.
Tabii ki lütfen.
Biraz espri yapasım var.
Ben de o sırada hangi?
Şimdi beyefendi diyor ki Beyazıt'ın ölümünden sonra bu halk İstanbul'dan çıkarılmış.
12 numarayı rica edelim.
Bir kısmı Tekirdağ Kınıklı civarına gönderilmiş. Kınık bizim köyün adı bu arada. <laughs> Ve Selçukluların Oğuz boyunu ifade eder. Diğer kısmı da Bursa taraflarına işte Göynüklü adıyla bir köy kurdular diyor. Bir Göynüklü olarak siz ne dersiniz diye soru bana. Ya ben bak ne diyeyim, kafayı yemiş bunlar. Bir kere surların içine İstanbul'a insan niye yaşamaya gider? Şimdi yarın öbür gün Bizans'la aramız bozulursa ne olacak kardeşim? Yani ciddi hayati risk altındayız. Tamam, belki imparator, yani sultan bizim için bir güvence olabilir ama sultan gelene kadar neler yapmazlar bize. Ben cesaret edemezdim açıkçası o yüzyılda gitmeyi. O yüzden izleyicimize söyleyeyim, ben hemşerilerimi ekstra tebrik ediyorum burada. Büyük bir cesaret gösterip gitmişler oraya, Bizans surlarının içinde bir süre <laughs> de olsa yaşamışlar. Ama Taraklı'da bir belediye başkanı vardı, Taceddin Bey. Yani yıllarca belediye başkanlığı yapmıştı ve Taraklı'nın en büyük abilerinden biri kabul edilir. Bizim Göynüklüler de hep böyle şey yaparlardı. İlk İstanbullular biziz. Hani böyle İstanbullu kimliği vardır ya, önce bize gelip söyleyeceksiniz diye haklı olarak övünüyorlardı tabii. Şimdi hocam evet.
Resmi getirmişler. Şimdi kültürel temas deyince mesela genellikle Türk halkında geç Bizans denince hemen akla böyle Justinianus dönemi 6. yüzyıl kostümlerinde erkekler gelir. Halbuki mesela geç dönem bir Bizans soylusunun giyim tarzı bu şekilde.
Evet.
Ve üstündekine kavadion deniyor.
Hı hı.
Ve andırıyor.
Bizim şeyi andırıyor değil mi?
Ve aynı şekilde biz mesela başka seyyahlardan da neyi biliyoruz?
Alim Müslüman giyimlerini.
İtalyanlar o dönemde lüks kumaş üretiminde çok ileriler. İpek, brokar, tafta. Hem Osmanlı Sarayı'ndaki elitler hem Bizans Sarayı'ndaki elitler bunları giyiyorlar. Dolayısıyla aslında şöyle de düşünmeliyiz. İki tarafında ileri gelenleri benzer lüks ürünleri tüketiyor. Ondan sonra başka kültürel benzerlikler var. Mesela Bizans'ta da erkekler dua ederken seccade benzeri halılar bazen kullanabiliyorlar.
Hı hı.
Onun dışında Grigori Palamas, II. Manuel, 6. Ioannis Kantakuzenos gibi insanlar birebir temas halinde. Hatta Ioannis Kantakuzenos kızı Theodora'yı Orhan Bey'le evlendiriyor.
Hı hı.
Kendi de bir tarih eseri kaleme aldığı için uzun uzun bu düğünü ve mesela sonrasındaki bir ziyafeti anlatıyor.
Anlat.
Üsküdar'a geçiyor Kantakuzenos, o dönemde Türk toprağı. Theodora işte ailesiyle birlikte buluşuyor ve Orhan Bey, Orhan Bey'in diğer evlilikte olan yetişkin oğullarıyla birlikte yemek yiyorlar. Onlar masada oturuyor.
Orhan Bey'in bildiğimiz iki eşi var. Yani başka varsa onu bilmiyorum ama ikisi de Bizanslı zaten.
Değil mi?
İlki Holofera Hatun, ilk evliliği.
Bunlar muhtemelen ondan olma yetişkin oğulları.
Sonra Nilüfer olan Süleyman ve Murat ondan doğan çocukları. Sonradan işte biraz daha yaşı ilerlediği zaman belki ömrünün son demlerinde evlendiği ve siyasi ittifak kurduğu Theodora var. Yani imparatorun kızı olan, Kantakuzenos'un kızı olan Theodora ile evlendiğini görüyoruz.
Tabii ve mesela bu ziyafet benim çok ilgimi çekiyor. Çünkü diyor ki Türklerin ileri gelenleri ve benim mahiyetimde olan Bizanslar ne yaptılar? Masada oturmadılar diyor. Halılara serildiler. Halılara.
Bize uymuşlar yani, yer sofrası kurmuşlar.
Evet, evet tabii ki bu mesela önemli ve onun da dikkatini çekmiş. Çünkü Bizans sarayında adet o değil. Bunu evet, bu tabii bir tek sadece saraylara ve bu arada lüks konutlara özgü bir durum.
Masada mı yiyorlar? Hı hı.
Hani sıradan halkın sofrasından bahsetmiyoruz. Ama Kantakuzenos bundan bahsediyor. Veya Grigori Palamas. O da 14. yüzyılda bir ara Osmanlılara Çanakkale Boğazı'nı geçerken esir düşen bir ilahiyatçı. Bir dönem Orhan Bey'in sarayında kalıyor esir olarak. Sonra fidyesi ödeniyor, gidiyor. Orada mesela diyor ki ben bir yaylaya çıktım diyor. Türkler diyor yazları sıcak olduğunda buraya çıkmayı seviyor. Ve diyor ki ben orada bir şehzadeyle Orhan Bey'in torunuyla karşılaştım. Birlikte oturduk çimenlerin üstünde yemek yedi diyor. Ve onu et getirmişler şehzadeye.
Hı hı.
Uygun çünkü o dönemin Türk kültürüne. Fakat Palamas bir din adamı ve genellikle hep perhizde, onun için ona sadece meyve getiriliyor. Ve bunun üstüne mesela ikisi karşılıklı İslamiyet, Hristiyanlık konuşmaya başlıyor. Palamas yine aynı şekilde mesela bir Türk cenazesine tanık oluyor. Musalla taşına nasıl işte cenaze konuldu, danişmentleri diyor 3 kere bir şey haykırdı. Onun üstüne onlar geri haykırdı. Diyor ki Orhan Bey'in sarayında mahir bir Rum hekim vardı, Tavanites isimli. Çünkü Orhan Bey'in bir karaciğer rahatsızlığı vardı. Tavanites ona bakıyordu. Benim çalıştığım imparator 2. Manuel yine dediğimiz gibi Yıldırım Beyazıt'la çok sık sefere çıkıyor ve tabii ki bundan çok mutsuz. Çok büyük bir aşağılama gibi geliyor kendisine.
Bir yerde de öyle aslında.
Öyle.
Tabii.
Hatta bir mektubunda uzun uzun şeyi anlatıyor. Karadeniz'de Taşköprü yakınlarında Pompeiopolis'in antik kalıntılarını görüyor ve diyor ki artık yıkıntı halinde ve hiç tanımadığım barbar bir isimle sesleniyorlar diyor. Türkçeyi kastediyor muhtemelen. Ve diyor ataları bir zamanlar bu toprağa sahip olmuş insanlar için acıklı bir görüntü.
Ama sizin kitapta var. Timur Yıldırım Beyazıt'ı yenince seviniyor Manuel.
Tabii ki çok seviniyor. Bir tane kişileştirme yazıyor. İşte Timur Lenk Yıldırım Beyazıt'ı yakalayıp yendiğinde ona neler söylerdi diye. Bir tane de şükür duası yazıyor. Onun için çünkü çok büyük bir olay.
İşte bu dua bile aslında bu seferlere giderken kendisini nasıl aşağılanmış hissettiğini çok net bir şekilde ortaya koyuyor tabii.
Kesinlikle ama mesela o müderrisin evinde de ne anlatıyor bize? Türk usulü yemek anlatıyor. Yerde diyor böyle yuvarlak bir alçak masa vardı. Belki bir sini anlatıyor. Yufka ekmeklerini anlatıyor. İnce diyor kağıt gibi ekmekler yiyorlardı. Türk misafirperverliğini anlatıyor. Yani dolayısıyla evet iki taraf elbette ki düşman ve savaşıyorlar ve anlaşmazlıklar mevcut. Ama kültürel temaslar da bir yandan var.
Ya bu olması kaçınılmaz bir şey. Peki hocam biraz da şeyden bahsedelim. Şimdi Osmanlılarla ilişkiler böyle ama Bizans bir köprü. Yani Rumeli'ye geçen ya da Avrupa'ya giden bir köprü. Bir taraftan da Bizans'ın Avrupa ile ilişkileri var. Biraz onlardan bahsetme şansımız var mı?
Kesinlikle bu da çok çok önemli geç Bizans'ta. Çünkü bir kere Bizans artık bu devirlerde 13, 14 ve 15. yüzyıllarda dış güçlere karşı genellikle Avrupa'dan yardım bekliyor. Özellikle 14 ve 15. yüzyılda Osmanlılara karşı. Neden? Çünkü artık kendi kaynaklarıyla yenmesi mümkün değil. Ne gerekli siyasi güce, ne ekonomik, ne askeri güce sahip değil. O nedenle ne görüyoruz? Biz imparatorlar sık sık Batı Avrupa'dan yardım talebinde bulunuyorlar. Özellikle Papa'dan. İşte bize Türklere karşı asker gönderin, ordu gönderin. Veya bazen çeşitli Batı devletlerine, İtalya şehir devletlerine, Venedik, Pisa, Ceneviz, Cenova gibi. Ve bekledikleri şey ne? Ya mali yardım ve özellikle belki bir Haçlı seferi, bir ordu, askeri yardım. Ama bir yandan da ilişkiler çok güllük gülistanlık değil. Çünkü evet iki tarafta Hristiyan fakat ayrı mezheplere mensuplar.
Bu çatışma meydana getiriyor değil mi?
Bizans Ortodoks, kesinlikle Batı Avrupa Katolik ve 1204'teki 4. Haçlı Seferi'nin İstanbul'u yağmalaması henüz unutulmamış. Ve bununla ilgili mesela dönemin ileri gelen alimlerinin yazıları da var. Hani biz bunu unutmayız diye Papa'ya yazan da var.
Daha uzun versiyonu var. Belki biraz geç tarih ama yeri gelmişken hatırlatalım. Hani İstanbul'u Türkler kuşattığı zaman Bizans'ın kendi içindeki tartışmalarda söylüyor ya, Skolarios mu söylüyordu?
O Dukas tarihinde geçiyor, Notaras'a atfediliyor.
Pardon, Notaras söylüyor. Diyor ki Latin serpuşu görmektense Müslüman sarığı görmeyi tercih ederiz diyor. Bu üzerinden neredeyse 200 yıl geçmiş olduğu halde Latin istilasının nasıl tahrip edici izler bıraktığını, özellikle din adamları üzerinde nasıl tahrip edici izler bıraktığını göstermesi bakımından önemli. Yani Batı'ya teslim olacağımıza Müslümanlara teslim olalım daha iyi diyor.
Tabii ve teslim olmak deyince Batı Avrupa'nın da genellikle bu yardım taleplerine karşı şöyle bir cevabı var. Kiliseleri birleştirelim.
Papalığın da ilgilendiği şey bu. Ama bu tabii ki adil bir zeminde olan birleşme olmuyor. Tasarı böyle başlasa da. Genellikle ne oluyor? Bakıyoruz, iki defa büyük konsil toplanıyor ve karar çıkıyor. Bir tanesi 13. yüzyılda Lyons Konsili, biri 15. yüzyılda Floransa Konsili. Katolik ve Ortodoks kiliseleri resmi birleşiyor. Fakat ne görüyoruz? Genellikle Ortodoks öğretiler, doktrinler ikinci planda kalıyor. Ve tabii bu başkentte Bizans'ta büyük huzursuzluğa sebep oluyor. Özellikle daha dindar, daha tutucu olan din adamları ve halk tarafından. Hani biz dinimizi terk etmeyiz, biz Katolik olmayacağız şeklinde. Dolayısıyla bu da bir sorun.
Yani imparatorun hem meşruiyetinin sorgulanmasına sebebiyet veriyor, hem de potansiyel bir dini isyana da sebebiyet verebilme ihtimali.
Kesinlikle. Mesela İstanbul'u yeniden fetheden 8. Mihail Palaiologos aynı zamanda Lyons Konsili'ni tasdik eden imparator kiliselerin birleşmesine. Tabii bunu aynı zamanda siyasi gerekçelerle yapıyor Avrupa'dan gelecek yardım için. Fakat ölümünden sonra mesela imparatorluk mozolesine bu nedenle gömülemiyor. Neden? Çünkü Katolik olan o birleşmeye imza attı.
Yani dolayısıyla da onu bir yerde bir tür engizisyona tabi tutmuş oluyorlar. Yani tam karşılığı bu kavramla ifade etmeyebiliriz ama tabii.
Tabii. Ama sorunlu bir şey. Ve ne oluyor ama genellikle de zaten Avrupa'dan gerekli yardım gelmiyor. İki defa tamam büyük Haçlı seferleri düzenleniyor Niğbolu ve Varna ama ikisi de hezimete uğruyor. Onun dışında Avrupa dediğimiz zaman mesela geç Bizans'ta özellikle önemli olan iki güç var. Bunlar Venedik ve Ceneviz. Çünkü Ceneviz'in zaten günümüz Galata'sında Pera'da bir kolonisi var. Başka yerlerde kolonileri var. Venedik aynı şekilde Akdeniz ve Karadeniz'de kolonileri var. Ve bunlar Bizans'ın çok sık muhatap olduğu güçler. Çünkü bütün ekonomik kaynaklar onların elinde, çok büyük vergi imtiyazları var, ticari imtiyazlar var. Ve sıklıkla mesela Türklere karşı bu iki İtalyan şehir devletinden de medet umuluyor.
Şimdi kışkırtıcı bir soru sorayım hocam. Bunu <laughs> bazen ben kendi derslerimde öğrencilerim için işliyorum. Ya, tarihte bu yok ama onu söyleyeyim. Şimdi diyorum ki 2. Abdülhamit ile ilgili çok soru geliyor bize. Çünkü toplumda farklı bir karşılığı var 2. Abdülhamit'in. Ve işte neden devletin ömrünü uzattığı istibdatçılara karşı bir taraftan istibdatçı diyorlar, bir taraftan İttihatçılara karşı mücadele etti vesaire vesaire. Ben diyorum ki onlara, yani siz ne düşünüyorsunuz dediklerinde Sultan Abdülhamit kesinlikle büyük bir padişah. Bunu samimi olarak düşünüyorum.
Aynı şeyi 2. Mahmut için de rahatlıkla söyleyebilirim. Onların diyorum en büyük talihsizlikleri kötü zamanda doğmuş olmaları. Zaten 2. Mahmut bunu kendi Hattı Hümayunlarında açık açık denk getiriyor. Yani ben de isterdim ki dedem Fatih gibi, Sultan Süleyman gibi seferler çıkıp ülkeler fetheden. Ne yapalım, kötü zamana denk geldik diyor. Bize de bu dönemde iktidar yazılmış. Belki Fatih, Yavuz, Kanuni'nin sonrasında Mahmut veya Abdülhamit ekleseydik farklı bir portre çıkabilirdi. Şöyle başlayayım. Şimdi Manuel'den, Paleologos'tan bahsedelim. Sizin kahramanınızdan. <laughs> O da kötü zamanda doğduğunu düşünür müsünüz? Yani tarihte kurgu olmaz ama sanki o da biraz kötü zamanda doğmuş gibi.
Kesinlikle ve mesela benden önce Manuel'in biyografisini yazmış olan Amerikalı tarihçi rahmetli oldu Profesör Barker. Kendi 1969 biyografisinde bunu diyor, belki bir 6. yüzyılda doğmuş olsa çok daha parlak bir imparator olacaktı. Onun için evet biraz şanssız bir dönemde doğmuş. Ama tabii bilemeyiz dediğiniz gibi çünkü kurgu yok. Ama mesela benim fikrimi sorarsanız Manuel 14 ve 15. yüzyıl kontekstinde ilginç. Yani bütün bu sorunların, hayatındaki bütün bu sıkıntıların olması ona mesela çeşitli edebi eserlerine ilham oluyor. Şöyle düşünelim, bir Osmanlı sorunu olmasa Yıldırım Beyazıt'la birlikte sefere çıkmayacak. O müderrisle birlikte İslamiyet ve Hristiyanlık üstüne konuşup bize o güzel diyaloğu bırakmayacak. Veya niye Avrupa'ya gidiyor? Seyahate çıkmak istediği için değil. Çünkü Yıldırım Beyazıt İstanbul'u abluka altına alıyor. Hatta belki burada bir tane Manuel resmi rica edebiliriz. 3 numarayı rica edebilirim.
Şimdi evet.
Bu mesela çok ilginç bir İngiliz el yazması. Lambeth Sarayı Kütüphanesi'nden 2. Manuel burada İngiltere Kralı 4. Henry'e takdim ediliyor, tanışıyorlar. Çünkü mesela Yıldırım Beyazıt ablukası nedeniyle Manuel önce çeşitli İtalya şehir devletlerinde bulunuyor. Oradan Fransa'ya gidiyor, uzunca bir süre kalıyor ve hatta 1 Aralık'ta, Ocak'ta Londra'ya kadar gidiyor. Dolayısıyla yani 15. yüzyılda Konstantinopolis'ten Londra'ya giden bir Bizans imparatorumuz var.
Bu kadar uzun kalması riskli değil mi? Yani ya devleti bulamazsa geldiğinde. Ya bizim padişahlar mesela çok endişeliler bu konuda.
Bence bu ama biraz zorunlu bir seyahat. Şimdi şu var bir kere, Manuel 3,5 yıl Avrupa'da kalıyor. Fakat o zaman yeğeni 7. Ioannis zaten naip ve Ioannis de bu arada imparator ünvanlı.
Hı hı.
Ama muhtemelen Manuel zaten daha yola çıkarken böyle bir ihtimal ne kadar sevmese de aklının bir köşesinde vardı. Çünkü mesela eşini ve o zamanki doğmuş olan çocuklarını başkentte bırakmıyor, kardeşinin yanına Mora'ya götürüyor, bırakıyor.
Ne olur ne olmaz.
Ve Venedik Senatosu'ndan da kayıtlar var. İşte İstanbul'un düşmesi halinde imparatora ve beraberindekilere biz daima burada daimi bir sığınak sunacağız diye. Dolayısıyla kesinlikle var. Yani bir daha dönemeyebilirim diye düşünmüştür ama başka bir şansı da yok.
Dolayısıyla çeşitli İtalya şehir devletlerinde, Fransa'da, Fransa kralından, İngiltere kralından hep yardım taleplerinde bulunuyor. Ama nedir işte aynı zamanda biliyoruz mesela Kral 6. Charles'la birlikte ziyafetlere katılıyor, orada Saint-Denis Katedrali'nde ayine katılıyor. Ünlü sanat amisi Jean de Berry, o da bir kraliyet prensi, kızının düğününe davet ediyor Manuel'i. Çok çeşitli şeyler görüyor. Dolayısıyla heyecan verici bir hayat.
Yani İngiltere'de oldukça aktifmiş. Yani bir kenarda oturmamış, bizzat sahnenin ortasında ve bir Doğu Roma İmparatoru olarak tabii, çünkü şunu da unutmayalım.
Tabii ki İngiltere'de.
Yani izleyicilerimize bahsederken tamam başlangıçta ve bu doğru Yıldırım Beyazıt'ın vassalı olan bir imparatordan bahsediyoruz ama ünvan olarak baktığınızda bunun İngiltere'de ya da Avrupa'da karşılığı Roma İmparatorudur. Ve imparatorluk hala ayakta. Yani evet sallansa da hala ayaktadır ve imparatordur.
Şimdi burada küçük bir parantez açayım. Dediğiniz gibi mesela Manuel'in saygı uyandırdığını Avrupa kroniklerinden anlayabiliyoruz. Fransız yazarlar, İngiliz yazarlar işte çok vakur bir adamdı. Bu kadar hani aslında kadim bir imparatorluğun hükümdarının böyle bir hale düşmüş olması ne acıklı. Ama mesela Romalıların imparatoru genellikle demiyorlar. Ya Yunanların kralı deniyor, Rex Graecorum, ya da benzeri ifadeler kullanılıyor. Dolayısıyla hani aslında o eski Roma İmparatorluğu'yla çok da özdeşleştirmiyorlar. Fakat tabii hepsi şeyin farkında, çok eski kadim bir imparatorluğun yöneticisi ve şimdi geldiği hale bak. Yani bizim ülkelerimize kadar gelip bizden yardım istemek zorunda.
Şimdi hocam bir araya gidelim.
Tabii ki.
Sonra Manuel'i konuşmaya devam edelim. Konuşacağımız çok konu var.
Kesinlikle.
Evet, kısa bir aradan sonra tekrar karşınızda olacağız.